Herkese yeni bir günden ve ve yeni bir vlogtan selamlar. Nasılsınız? Bizler çok iyiyiz. Halimiz, keyfimiz yerinde. Dur anneciğim gel. Yiğit, inanır mısınız dün akşam saat, maşallah diyelim lütfen, siz de maşallah deyin, nazar değmesin. Dün akşam saat sekiz buçuk dokuzda yattı. Ee, sabah yedi buçukta kalktı ve gece sadece beş altı kere falan uyandı. Bu bizim için <laughs> çok iyi bir şey, bilmiyorum. Yani çok böyle şey oldum böyle, hani deliksiz en azından iki saat uyuduğumu falan hatırlıyorum. Bu iyi oldu. Bir süredir çünkü böyle gece işte diş sancısıydı ee, falan derken böyle şey yapamamıştık. Bir türlü düzgün uyuyamıyorduk. Anneciğim kapattın mı? Kapatmamış. Basmaya çalışıyor arkadan çünkü. Neyse biz kalktık, halimiz keyfimiz yerinde. Şimdi şu camlarımızı kapatalım. Evlerimiz yeterince havalandı. Kapatalım anneciğim. Kapat burayı da. Hava temizleyiciyi çalıştırdık. Dün akşam bu arada biz klimayı sattık. Yeni şu büyük duvar tipi klimalardan bakıyoruz. Ee, onun için de aklımda iki tane marka var. Birisi Beko, birisi Arçelik. Aslında iki marka diyemeyiz çünkü ikisi de aynı marka. Hani aynı şey yani ne denir? Aynı yani aynı aslında. Ee, o yüzden gel al, atalım bunu da. Ee, işte ikisine bir bakacağız. Bakalım, hatta belki bugün sipariş de verebilirim. Şimdi şöyle airfryer'de güzel ekmek üstü bir şey hazırlayacağım. Sıcak belki. Bu arada Yiğit şey yapmadı. Emmedi. Ee, şey yaptım. O yüzden Yiğit'e de yedireceğim. Yiğit'in de yiyebileceği şekilde hazırlayacağım onu. Daha sonra güzel güzel kahvaltımızı yaparız. Dediğim gibi keyfimiz yerinde. Bugün şu... Aa! Aklına düştü. Değil mi? Neyse şimdi hızlıca kahvaltı hazırlayayım. Şarkı açayım. Oyalansın. Ee, güzel Spotify'da güzel bir listem var. Çocuk şarkıları sadece. Bugün evleri falan temizleyeceğim bir de dediğim gibi. Çok bir işimiz yok. Tamam. Kırt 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 narinilom. Kırt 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 narinilom. Ben mutluyum, sevinçliyim. Haydi gelin dans edelim. Kırt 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 narinilom. Kırt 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 narinilom. Dans ederken kahvaltım da oldu. Şöyle yumurtalı ekmek üzerine domates koydum. Birazcık da kaşar koydum ve bunu erittim. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz oğlumla beraber. Ee, bu e, şeyde liste var bir tane. O listeden böyle Yiğit'e hem e, zararlı olmayan şarkıları dinletiyorum. Zaten çok ekran yok. Sadece şeyleri var. E, böyle poster şeyi işte e, oynuyor. <laughs> E, şimdi dediğim gibi hızlıca kahvaltımızı edelim. Daha sonra evleri temizleyelim ve çamaşırları halledelim. Yiğit çok şükür dediğim gibi bugün birazcık keyfi yerinde. Tamam anneciğim hadi gel. Elma kurdu başladı. Neyse hızlıca şey yapalım. Yiğit'e de yedirmeyi deneyeceğim bakalım. İnşallah yer. Bugün dediğim gibi keyfi birazcık yerinde. Maşallah diyelim. Kıvrıla kıvrıla. Ah, şimdi kahvaltımızı yapalım.
Yiğit'e de pankek verdim ama mama hiç yemeyecek misin? Çok güzel ama anneciğim o ya. Şunu birazcık bir donduralım. Arkadaşlar inanılmaz sıcak ya. İnanılmaz sıcak hem de ya. Öyle böyle değil yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu klimayı alana kadar belki de bugün bir bakayım, araştırayım. Yiğit uyuduğunda ben hızlıca bir sipariş geçeyim ya. Başka türlü olmayacak çünkü. Anneciğim pankek yemek istemiyor musun? Bundan vereyim mi sana? Bir dilim bakalım, şöyle birazcık soğutayım şuradan. İçini açalım. Belki bunu yer. Soğusun birazcık ama çok sıcak şu an. Hı. Çok güzel ama bu. Bak. Hı. Buraya koyayım, buradan al. Al. Al, ham yap. Eyvah. Hepsini döktüm. Neyse birazdan bir çorba ısıtırım. Onu bir denerim yedirmeyi. Çünkü çorbayı biraz daha ya zorlayınca içiyor. Böyle katı şeyleri niye bilmiyorum ama yemiyor ya. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi hızlıca bulaşık makinesini boşaltıp bulaşıkları yerleştireceğim. Yiğit'in eline de kartları verdim. Ee, bir tur bir gideriz. Herhalde bakliyatlarla falan oynarız şurayı hallettikten sonra. Daha sonra evleri süpürürüm ve e, Yiğit'i yatırırım. Ee, daha sonra da şey yaparız. İşte oyun hamuruyla falan oynarız. Günlerimiz genelde böyle geçiyor zaten. Birkaç tur bir etkinlik, oyun tarzı şeyler yapıyoruz. Ama hızlıca şu mutfağı bir toparlayayım. Bayağı kötü durumda. Hazır toparlamaya başlamıştım. Yani işler toparlanıyor. Ee, bir de bugün eksik listesi çıkaracağım. Anneciğim atmasan mı acaba onları? Ee, buraya kağıt havluluk falan alacağım bir. Ee, onları böyle ufak tefek eksiklerdi ama unutmayayım diye onları bir yazayım. Ee, artık onları da sipariş geçeceğim. İşte e, ban, e, tuvaletteki e, tuvalet kağıtlık, e, saç kurutma makinesine astığımız şey. Onlar paslanmışlar. Onları değiştireceğim. Ufak ufak onları hatta direkt sepetime ekleyeyim. Onları halledeyim ama önce şu mutfağı bir toplayalım.
Of. Yiğit'i sadece yarım saat uyutabildim. Yani Serkan aradı üstüne. Yarım saat bile değil, hatta yirmi dakika falan uyudu. Serkan aradı, işte ben geliyorum sandviç hazırlar mısın? Ona sandviç hazırlamak için işte şey yaptım ve Yiğit uyandı. Ondan sonra da uyutamadım. Şimdi biber dolmam vardı, onu ısıttım. Ee, birazcık da yoğurt çıkartacağım ve Yiğit'le yiyeceğiz. Daha sonra Yiğit'i tekrardan yatırmayı deneyeceğim. Şu ice coffee vardı ya, geçenlerde almıştı Serkan. Onu da koydum bardağa, eritiyorum. Onu aslında dondurma gibi, böyle mebus gibi yemeği falan seviyordum. Ama şimdi böyle kahve gibi içmek istiyorum. Daha sonra Yiğit'i dediğim gibi uyutmaya çalışacağım. Yiğit uyuyunca da yerleri sileceğim. Çünkü o uyumadan önce süpürmüştük. Çamaşırlarım falan var ama işte Yiğit uyumadığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Kalıyor böylece. Şimdi birazcık bir şeyler yedirmeyi deneyeceğim. İnşallah yer. Saat üç. Yiğit hala uyumadı. Ve uyumuyor. Yani ne yaparsam yapayım uyutamadım. Eline şu Hum'un pancarlı grisinisini almıştık ya. Şu. Bunu verdim ve çok severek yiyor. Bayağı sevdi. Hatta bitirmiş elindeki bir taneyi. Yiğit madem dedim uyumuyor. Şöyle akşama güzel bir regüle olsun diye e, etkinlik hazırlayacağım. Yani aklımda aslında farklı bir şeyler vardı ama malzemem eksikmiş. Yani onu fark ettim. Yine hani şöyle klasik jöle dondurdum. Büyük kaplara koydum. Bu sefer yani büyük porsiyonladım. İçlerine bu sefer hayvan koymayacağım. E, su ve nişastayı karıştıracağım. Böyle içine de bunları koyacağım. İki farklı dokuya aynı anda dokunsun istiyorum. Bir bakalım, yani öyle bir şeyler yapacağım. Belki bir tarafa da kinetik kum koyarım. Mavi ve yeşil kinetik kumlarımız vardı. Bir bakalım öyle bir şeyler. <coughs> Öyle bir şeyler yapacağım. Alayım mı anneciğim onu? Uyumamak için dediğim gibi çok fazla direniyor yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok saçma sapan bir saatte uyuyacak ve çok garip bir şekilde gece uyumayacak. Kahve inanılmaz güzel, biliyor musunuz? İçine birazcık da yulaf sütü koydum ben. Yani çok az geldi. İçine biraz da yulaf sütü ekledim. Yiğit artık zorlamayacağım. Birkaç tane kargom vardı. Anneme gitmiş. Annem teslim almış. Yarın gideriz, onları alırız annemden de. Aslında Yiğit uslu duruyorken dedim şu camları sileyim. Bir taraftan siliyorum, bir taraftan Yiğit elindeki şeyleri falan sürüyor. Yani hiç şey olmadı. Yerleri silemiyorum çünkü sürekli yürüyor, kayıp düşer.
Bilmiyorum ya ne olacak. Ee, bir bakalım, bir terapist arayacağım online, birkaç böyle bir birkaç seans en azından almak istiyorum. Çünkü kafamda bazı şeyleri oturtamıyorum ya. Hani niye böyle oldu anlamadım. Ama kafamda oturmayan bir şeyler var. Hani e, kendimle alakalı mı desem ya bilmiyorum işte, kafamda bir şeyler olmuyor yani. Yani ne yaparsam yapayım çözemiyorum. Onun için bakalım birazcık bir şey yapacağım. Bir online görüşme ayarlayacağım. Ee, bakalım yani bir öyle bir şeyler düşünüyorum. Sonra bir ara gidip annemlerin evine, orada güzel bir reformer pilates var. Gidip bir ara orayla görüşeceğim. En azından e, annemle beraber Yiğit de işte gelirler benimle. Annem Yiğit'e bakarken ben de en azından birazcık spor yaparım falan diye düşünüyorum. Bilmiyorum ya, bir şeyler yapayım istiyorum ama çünkü sanki böyle sadece şey olarak değil bu arada, hani şey yanlış anlaşılmasın. Yani Yiğit'le vakit geçirmeyi çok seviyorum ama Yiğit'e daha verimli e, olabilmem için böyle bir şeyleri düzeltmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Yani sanırım uykusuzluktan olabilir bu, yorgunluktan olabilir. Ee, çok şükür diyorum ya, Yiğit yani beş ya da altı kere falan uyandı gece. Çok fazla uyanmadı. Dur anneciğim. Ee, o birazcık daha düzeliyor. Bir de yemesi düzelse çok daha iyi olacak. Aşkım, anneciğim lütfen. Ee, işte ya aslında şey, e, terapiste gitme amacım da şey, böyle e, insanlara ben çok fazla kafayı takıyorum. Yani şöyle mesela birisi bir şey söylüyor ya, ben onu günlerce, haftalarca kafamda kuruyorum. Ya mesela işte ne bileyim, e, işte bir buçuk yaşına geldi hala mı yemiyor? İşte bilmem kimin çocuğu işte bir tane but yiyormuş falan tarzı şey olunca ben onu böyle hani acaba bende bir şey var e, falan diye böyle çok fazla kafamda kurmaya başladım. Canım. Kuzum. <laughs> Ya Yiğit'e daha böyle hani daha verimli olabilmek için aslında şey yapıyorum. Yani mesela böyle de görsün istemiyorum beni. Canımın içi. Alamadın mı? Ama onlar çıkmaz ki içinden bir tane. Öyle yani. O yüzden bir bakalım, bir konuşmak istiyorum biriyle. Profesyonel biriyle. Bir bakalım. Ama anneciğim onların hepsini çıkarmasan mı? Sularını dökmek istiyor. Tamam açayım ben. Al içinden bir tane daha. İki tane yeterli ama, tamam mı? Hepsini dökme lütfen.
Yani mesela şeyi hiçbir zaman takmadım yani. Mesela böyle işte evim çok temiz değil yani. Mesela çok temiz değil derken mesela sürekli temizlik yapardım eskiden, artık mesela ne kadar aptalmışım ki sürekli temizlik yapmışım falan diye düşünüyorum şimdi. Hani ne gerek varmış? Keşke o şeyleri, yani onu harcayacağım zamanı kendime farklı bir şeyleri yapsaydım. Ne bileyim, bilmiyorum ya işte. Şimdi mesela hiçbir zaman Yiğit şey demeyecek. Anne işte benim kıyafetim ütüsüz giydirmişsin sen bana falan gibi hiçbir zaman demeyecek. Hani daha çok anne şunu oynamadık ya da ne bileyim ya. Hani böyle sadece işte böyle onunla vakit geçirmek istiyorum. Yani bilmiyorum neden böyle oldu. <laughs> Öyle yani, bir bakalım. Onunla ilgili de işte bir şeyler yapmak istiyorum yani. Ha, suları, sularıyla oynuyor ya. Oynamıyor da çıkartamadım. Kuzum çıkaramazsın onların hepsini ama. Eyvahlar olsun. Anneciğim dikkat eder misin? Ayağın kayıyor. Hızlı hareket etmene gerek yok. Eve geldik. Ay sabah açmış mıydım kamerayı? Açmamıştık sanırım. Tamam gel anneciğim gel. Şapkamızı gösterelim. Gösterelim mi? Kargom gelmişti anneme, o yüzden gittim. Hem de e, ben bir şey satmıştım. Onu kargoya vermemiz gerekiyordu. Kardeşim onu götürdü. Kargoya verdi. Şu pastelin krem allıkları var ya, bunlardan aldım. Bendeki kırk bir numarası. Çok güzel. Hani kullananlar da çok e, güzel falan demişlerdi. Bir de kahverengi bir e, kalem arıyordum. Şu notun kahverengisini aldım. Bunun numarası da sıfır iki. Evet. Coffee sıfır iki. E, bakalım bir işte denemek istedim falan. Çünkü e, benim likit allığım vardı. Hatta Missha'dan falan almıştım. Çok güzeldi. Çok da memnundum ama çok az kalmıştı. Dedim bir de bunu deneyeyim bakalım. Zaten Missha'nın o pembe bir e, şeyi var, tonu. Onu alacağım. Şunlar bir kalsınlar. Bir de annem Yiğit'e ve bana tekrardan bir şapka almış. Bir tane daha şu Yiğit'e böyle çok güzel haki rengi. E, bu da benim. Yani böyle tatile falan gidersek kullanırım diye düşündüm. Gayet güzel duruyor. Şimdi kafamda şey var, şu büyük tokalardan var, mandallardan. Şimdi şunları bir e, şey yapayım. E, atayım makinaya. E, çamaşırım vardı. Onları asmıştık. Havalandırma yapayım. Sonra ütülenecekleri ütüleyelim. Tamam mı anneciğim, gel. Daha sonra da artık bir yemek hazırlığına başlarız. Evleri sadece bir süpürsek ne olsun? Tamam. Evleri sadece süpürsek bugün olur mu? Bir de üst kenarlardan silelim. Tamam, ben birazcık oğlumla ilgileneyim. Tekrardan görüşürüz. Ütüyü falan yaparız beraber. Tamam mı? Ay biz Yiğit'le bir yanlış yaptık ama sormayın gitsin yani. Akşamüstü uyuduk. Gece nasıl uyuyacağız bilmiyorum. Yani Yiğit'i, daha doğrusu Yiğit'i nasıl yatıracağım bilmiyorum. Şu camı kapatayım ya. Of, bir yerden düğün sesi geliyor.
Ay vallahi sinir olmaya başladım. Şu camı kapatalım. Biz vallahi dediğim gibi bir hata yaptık ama o arada zaten yemeklerimi de yapmıştım. Çok öyle bir yaz bilirsiniz. Ben nerelere nerelere tuttum siz hiç bilmiyorum. Oy çok yaşa kuzum. Yaz bilirsiniz çok fazla böyle yemekler falan yapılmaz. <laughs> Yani en azından ben yapamıyorum yazın. Çok fazla zaten Yiğit'ten de zor yapılıyor. Makarna ve tavuk yaptım. Salçalı makarna ve şu beş çeşitli baharat var ya, onunla da bir tavuk yaptım. Bir de karpuz keseriz diye düşündük. Mutfağı toparlayamadım. Çünkü oğlumla uyumak daha güzel geldi. Bir yarım saat kırk dakika kadar falan uyuduk. Ee, artık bugün dokuz gibi falan yatarız, olur mu? Evet. Ee, birazcık şu ara şeyleri öğretmeye çalışıyorum Yiğit'e. Ambulans, itfaiye aracı falan, hani polis arabası falan, onları göstermeye çalışıyorum. Şimdi onlara böyle birazcık bakıyoruz. Bir de işte böyle normal oyunlar oynuyoruz. Ee, Yiğit'in odası inanılmaz sıcak. O tarafa sanırım yani biraz daha böyle arada kaldığı için çok fazla serin olmuyor orası. Biz de oturma odasını şöyle komple yani oyun alanına falan çevirmeye çalışıyoruz. Sadece şey yapana kadar yani klima, biz dün klima aldık. Söylemiş miydim bilmiyorum. Şu büyük, anneciğim ben de oturacağım yere zaten. Şu büyük klima tip şeyler, duvar tipi olanlardan. Bizde küçük portatifler var diye. Evet, ambulans o anneciğim. Ambulans, bu da polis arabası. Ambulans, polis arabası. Ee, onu dün sipariş verdik. O kargoya verilmiş. Küt küt ses geldi bir yerden. Ee, o gelir kurulur ve vantilatörü şeye götürürüz. Yiğit'in odasına götürürüz. Orada tekrardan oynamaya biz başlarız. Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Şu iş makinelerinin olduğu bölüm var ya. Durup durup burayı açıyoruz. Kamyon. Kepçe. Kamyon. Kepçe. Ee, öğretirken de böyle birkaç tane bir şeye yoğunluk veriyorum. Böyle işte burada mesela işte paletli kepçe bilmem ne falan var ya da işte önce itfaiye aracı falan ama onları çok şey yapmıyorum. Yoğunluk verdiğim işte temel olanlar işte ambulans, evet. Kendi parmağıyla gösterdiği zaman da tekrar ediyorum. Ee, onları işte çalışıyoruz dediğim gibi. Bir de biz şu ara Yiğit'le şu aldığım borular vardı ya, saçma demişti Serkan bunu ama biz bunlarla o kadar güzel oyunlar kurduk ki böyle bir tarafını ben ağzıma götürüyorum, diğer tarafını Yiğit kulağına götürüyor ve telefonmuş gibi konuşuyoruz. Daha sonra işte o bir tanesini alıyor eline, ben bir tanesini alıyorum ve böyle birbirimizle falan konuşuyoruz. Yani birbirimizle konuşuyormuş gibi yapıyoruz daha doğrusu. Yiğit alo alo diyor, ben oradan cevap veriyorum falan. Evet. Ya hayvanlardan bilmiyorum niye böyle oldu ama Yiğit eşeği unuttu. Yani eşeğe sanırım biz birkaç hafta hiç şey yapmadık ve Yiğit eşeği unuttu birazcık. Ona birazcık da tekrardan hayvanlara da şey yapıyoruz. Haftaya falan da artık böyle şeylere işte sayıları bir yandan öğretmeye çalışıyorum falan. Böyle çok da şey olmasın. Zaten dikkati o kadar kısa ki.
on dakika on beş dakika falan böyle bir şey gösterebiliyorum. İşte on beş dakika sonra farklı bir şeye geçiyoruz. Evet. Alo Yiğit Bey, orada mısınız? <laughs> Yiğit Bey, orada mısınız? Evet. Ee, karpuzu da dolaba koymayı unutmuşum. Serkan Allah'tan birazcık geç gelecekmiş. Ee, o zaman keseriz. Ben ama tabii ki de bekleyemem Serkan'ı. Birazdan ben yemeğimi yerim. Sonra işte saat dokuz gibi falan Yiğit'i yatırırım. Yiğit'i yatırmadan önce aslında... Yiğit, orada mısın? Yatırmadan önce diyorum banyoya mı soksam? Çünkü boya falan yaptık. Yiğit'le boyama yaptık ve üstü başı boya oldu. Kaldır anneciğim kolunu, kaldır kaldır. Üstümüz başımız birazcık boya. Allah'tan çıkıyor makinede falan. İşte ayakları boya olmuş filan. Onları artık bilmiyorum. Ya da yarın sabah da duşa sokabilirim. Aslında yavaştan uykuya hazırlasam mı? Hani en kötü ihtimalle bir yarım saat falan rutin yapıyoruz çünkü. El yüz yıka, diş fırçala, üst değiştir, bez değiştir. Zaten bizim bez değiştirmemiz on beş dakika sürüyor. Çünkü bezini açtığım zaman Yiğit çıplak koşmaya <laughs> başlıyor evin içinde. Evet, Yiğit bezlenmek istemiyormuş. İşte kitap oku falan derken bir işte bir saat falan buluyor. Saatte sekize geliyor ya. Acaba diyorum yapsak mı yavaştan rutinlerimizi? Bir bakın. Tamam evet bir, bir tane. Sen diğerini de getir. Bu benim olsun, sen diğerini getir. Yarın da bilmiyorum Serkan işe gidecek mi? Yarın mümkünse uyumak istiyorum dedi ama bir bakalım, bugün Yiğit'i yatırdıktan sonra birazcık kitap okumak istiyorum. Çünkü ben bir üç beş gündür falan kitap okuyamıyorum. Yani Yiğit'in kitaplarını okuyoruz sadece. Yiğit'e yani kendim okuyamıyorum bir şey. Bir bakalım, bir de e, Zara indirimleri başladı. Zara işte Inditex grubunun. Bir de işte keten pantolon falan bakacağım kendime. Bir tane Oysho'da beğenmiştim. Bir ona bakabilirim. Eğer şeyse onu alırım. Ya da hafta sonu gerçi geldi. Dışarıdan da bakabilirim. Bilmiyorum yani. Neyse birazcık daha biz oğlumla telefonla konuşalım. Tekrardan görüşürüz. Değil mi?